Ele, el, ele,
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
El, ele, lale, lale.
Bakayım doğru okuyor musun?
Lale.
Aa, doğru okuyorsun.
Lale.
Sen bu okumayı nereden öğrendin?
Lale, lale.
Sen nereden öğrendin bu okumayı? Nereden öğrendin? Hii, doğru okuyor bak. Aç, aç burayı oku bakalım. Oku.
Lale, lale. El, ele.
Evet, çok doğru.
Lale, lale.
Aa! <laughs> Sen okumaya mı geçtin? Ya sen daha ana sınıfına gidiyorsun. Nasıl okuyorsun? Aa, Çınar okumaya geçmiş.
Çok üşüdüm.
Üşüdün mü?
El, ele, lale, lale.
Bu okumayı öğrenmiş.
Lale, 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 lale.
Lale lale el ele. Ela lale el ele. Öyle diyeceksin.
Ela, ela.
Ela lale.
Ela, ela.
Ela ela değil. Ela lale el ele.
Ela, le, ela, ela.
Ela ela değil. Ela lale. <laughs> Ela ile lale el ele.
Ele, ela, ele, el, el, ele.
Seni çarpıcık. Ali ile Ela el ele.
Ele, ele, el, ele.
El el el.